Bugün sizden çok sık aldığım bir soru, hayır diyememek üzerine konuşmak istiyorum. İşte, ilişkilerde ya da arkadaşlıklarımızda özellikle hayır diyemediğimiz için hem zaman hem moral hem belki bazen para kaybedebiliyoruz bazı durumlarda. Öncelikle hayır diyememeyi ikiye ayırmamız gerekiyor. Bazı durumlarda gerçekten bu hayır diyemediğiniz insanlar çok yetenekli kişiler olabiliyor. Evet dedirten kişiler olabiliyor. Bunların başında da satış pazarlama ekipleri geliyor. Bunlar için özel eğitim almış kişiler. Siz her hayır dediğinizde size bir alternatifle gelecek olan kişiler. Bunlar profesyoneller. Burayı bir kenara bırakıyorum. Hatta bu profesyoneller için şöyle bir ipucu vereyim. Bunlara hayır diye başladığınızda aslında satışın ilk ayağını gerçekleştirmiş oluyorlar. Yani bazılarında ilk hayır demek onlar için aslında satışın yapılacağını belirtiyor. Bu gruptaysa eğer size bu uzman gelen kişi çok basit. İhtiyacınız var ise eğer hizmete, evet değerlendirebilirsiniz ama ihtiyacınız yoksa direkt hayır deyip o pazarlama taktiklerinden, pazarlama ustalıklarından kurtulabilirsiniz. Geçen gün başıma geldi. İnternet için aradılar Türk Telekom'dan. İşte internetinizi 50 megabit 100'e çıkartalım mı diye. Hani ben düşünmediğimi, şu an istemediğimi söyledim. Çünkü benim için önemli olan download hızı değil, upload hızıydı aslında. Onu da arttırmıyorlardı. O aynı sabit şekilde kalıyordu. Ama karşımdaki kişi ısrarla bana teklif üstüne teklif, teklif üstüne teklif. İşte indirim olacak dedi ilk fatura döneminizden. Sonra istediğiniz zaman iptal ettirebileceksiniz dedi. İşte ya, tanımlayayım, bunu bir süre deneyin. Beğenmezseniz iade iptal edersiniz dedi. Ama ben bunların hepsine hani ihtiyacım olmadığı için o anda hayır dedim. Ama inanın ki belki başka birisi o teklife evet diyebilirdi. Ya da benim ihtiyacım olan bir şey olmuş olsaydı, mesela 10 megabit'i 50'ye çıkartmış olsaydı belki de onu direkt kabul ederdim aslında baktığınızda. Burada hayır demekten bıkmamak, hayır demekten sıkılmamak ve gardını düşürmemek gerekiyor bu satış pazarlama taktiklerine göre. Tabii bir de benim sinir olduğum sesli aramalar var. Hani karşınıza bir robot çıkıyor. Konuşabileceğiniz bir kişi değil. Yani o da bir de toplantının en cafcaflı saatlerinde falan arıyorlar bazen. O cidden o konuda çok müzdaribim ama o konuya şu an girmeyeceğim. Konuyu dağıtmamak için. Ne dedik? Bir hayır dedirtmemek için size ekstra çaba gösteren profesyoneller dedik. Bunu kenara koyduk. Ne yapıyoruz? Gardımızı düşürmeden Devam ediyoruz. Eğer o hizmete ya da o sattıkları şeye her neyse eğer ihtiyacımız yoksa. Bir de hayır diyemediklerimiz var. Bu grubu da kendi içerisinde üçe ayırıyoruz. Bu üç grupta da ilişkiler, arkadaşlar ve iş geliyor. En sonuncudan başlayayım. İş. İşten başlayayım. İşte çoğu zaman bazen arkadaşlarınız sizden bir şey de isteyebilir. Siz de arkadaşlarınızdan bir şey de isteyebilirsiniz. Bu gayet normal bir şeydir. Bir proje yetiştirememişsinizdir. Yardıma ihtiyacı vardır. Yardım edersiniz. Bazı durumlarda eğer bunu kendinizi kullanılmış gibi hissediyor olabilirsiniz. Yani arkadaşınız sizi onun yapması gereken şeyleri size aktarıyor gibi gelebilir. Bu tarz durumlarda da ciddi bir şekilde hayır diyerek durmak gerekir. Burada neden hayır diyemiyoruz peki? Belki o gün o kişiye bizim de işimiz düşebilir. Biz de ondan bir şey isteyebiliriz. Sebeplerden birisi bu. Ya da işte o kişiye hayır dersen o kişi kırılır, üzülür. Hani gerek yok. İşte belki müdürüm bunu görür vesaire. Ya da hani ben yardımsever olayım. Ben kendimden ekip için her şeyi yapayım. O kişi de bunun değerini biliyorsa bilsin. İşte ben iyilik yapayım, denize atayım, balık bilmezse halık bilir gibi. Eğer bir işi iş yerinde yapmak istemiyorsanız ve bu size dayatılıyorsa eğer buna direkt hayır diyebilirsiniz. İş yerinde bunu biraz daha yumuşatıp söylemek farklı anlamlara gelebilir. Sizin biraz daha işinizi kolaylaştırabilir. Yani şunu diyebilirsiniz. Yani evet, sen benden bu işi yapmamı istiyorsun. Ancak bununla birlikte benim de yapmam gereken bazı işler var şu anda. Benim de yetiştirmem gereken bazı işler var. Onları yapayım istersen sen de bu işe devam et gibi. Olumlu, yapıcı ya da biri bir şey söyledi mi hayır olmaz gibi değil. Çünkü iş yerinde bu tersleme olarak algılanabilir ve gereksiz yere iş ilişkilerinizi zorlaştırabilir. Eğer birden hayıra dönecek olursanız bir de insanlarda ne olur, sen çok değiştin falan demeye başlar. O yüzden kademe kademe bunu ilerletebilirsiniz. Basit şeylerle başlayabilirsiniz. Basitten zora doğru ilerletebilirsiniz. Örnek veriyorum, bunu yapmanızı isteyen kişi müdürünüz de olabilir sizin. Hani müdürünüze ilk önce bunu söyleyip ve size mantıklı gelmiyorsa eğer bu yapılması gereken şey neden mantıklı gelmediğini de açıklamanızı öneririm. Çünkü öteki türlü hani işleri yokuşa süren ya da işte işi yapmak istemeyen bir kişi gibi arkadaşlarınız tarafından algılanabilirsiniz. Mantıklı gelmiyorsa eğer neden mantıklı gelmediğini argümanları ortaya koyarak, ispatları ortaya koyarak anlatabilirsiniz ve mantıklı gelmediği için de yapmadığınızı belirtirseniz eğer hayır demeniz de kolaylaşır.
İşle ilgili olarak da bunu önerebilirim. Ne dedik? Arkadaşlık ilişkileri en sona bıraktım. O biraz detaylı bir konu. Arkadaşlık ilişkilerinde bu çok rastlanır. Özellikle samimi arkadaşlarınızda, özellikle dostlarda. Dostlar zaten birbirlerinin her şeyini bildikleri için, acısıyla, tatlısıyla, her şeylerini yaşadıkları için açıkçası dostların dostlara karşı biraz daha nazı daha etkin olarak geçer. Çünkü dostunuzun size ihtiyacı olduğunu bilmekle arkadaşınızın ihtiyacı olduğunu bilmek biraz daha farklıdır. Bu yüzden dostunuza da hayır demek biraz daha zor olabilir. Burada da önemli olan olgu sizsiniz. Hayatta en önemli olan kişi sizsiniz. Başka hiç kimse değil. Bu hayatın yıldızı sizsiniz. Bu hayat sizin hayatınız. Ve siz kendi hayatınız içerisinde benzersiz ve eşsiz bir varlıksınız. Ve eğer arkadaşınızın önermiş olduğu şeyi yapmak istemiyorsanız bunu kendisine net bir şekilde söyleyebilirsiniz. Söylemeniz gerekir. Zaten dürüstlük de aslında arkadaşlık, dostluk ilişkilerinin başında anahtar bir kelime değil midir? Yani siz eğer keyif almadan oraya gideceksiniz ya da keyif almadan o istediği şeyi yapacaksınız eğer, en başta kendinize haksızlık ediyorsunuz. En başta kendiniz zaman kaybediyorsunuz demektir. Ve bunları arkadaşınıza mantıklı argümanlarla sunduğunuzda inanın o da bunu kabul edecektir. Ha, belki o an için size çok ihtiyacı olabilir. Belki gerçekten hani yapılmasını istediği şeyde gerçekten onun yapılmasını istiyordur. Ama siz bunu istemediğinizi söylediğinizde de o da buna anlayışla davranmak durumunda ki zaten sizin hayatınızda eğer kalıcı bir yer edinecekse bundan da âlâ bir sınav olamaz diye düşünüyorum. Gelelim ilişkilere. İlişkilerde hayır demenin de kendi içinde gene bir ikiye ayrılan bir dalı var. Ben böyle madde madde ilgilenmeyi çok seviyorum konularla. O yüzden madde madde bölüp bölüp özellikle anlatıyorum ki izleyenlerin de eğer o tarz bir derdi varsa ona bir derman olsun anlamında. Ama buradaki benim önerdiğim şeyler, benim önerdiğim tavsiyeler kesinlikle ve kesinlikle profesyonel bir tavsiye olarak almayın. Çünkü koçluk prensibinde her kişinin kendine özgü bir çözümü var. Her kişinin çözümü kendi içinde, kendi içinde saklı ve kendine özel. Bu uyarıyı da ekstra olarak yapayım. Ne dedik? İlişkilerde. İlişkilerde de hayır demenin iki versiyonu var demiştim. Birincisi ilişkinin başlangıç aşaması. Yani bir erkek bir kızdan hoşlanabilir ya da bir kız bir erkekten hoşlanabilir. O ilişkiye başlamayı düşündüklerinde biri birine hayır diyebilir. Bu Türk dizilerinde aslında kız önce bir hayır der sonra yavaş yavaş yola gelir gibi işlense de aslında bu benim bakış açıma göre öyle değildir. Bir hayır ise bu ve ciddi argümanları varsa karşı tarafında bunu olgunlukla kabul edip başka seçeneklere bakması gerekir. Ama burada tabii ki biraz işte toplumdan, biraz işte kadınların ya da erkeklerin kararsız kalmasından dolayı bu başta bir hayır, ondan sonra bu yavaş yavaş uğraşırsa evete çevrilir gibi gösteriyor. Bu yanlış bir düşünce. Bu düşünceden kurtulursak eğer bence daha mutlu yarınlara koşabiliriz. Baktığınızda eğer bir ilişki başlangıcında kadın ya da erkek olsun fark etmiyor. Hayırsa eğer bunun cevabı bu hayır olarak devam etmeli. Aksi takdirde ısrar zaten o kişiyi kendinizden soğutmaktan başka bir işe yaramaz. Zaten o kişi de sizle birlikte olmak istiyorsa, yani Türk dizilerinde olduğu gibi hani orada dedim ya yavaş yavaş yola gelir diye düşünüyorlar. Yola gelmek artık neyse. Eğer hani kendini naza çekip işte biraz daha ağırdan almayı tercih ediyorsa zaten bir süre sonra sizi kaybedeceğini görüp o zaten geri adım atar. Orada merak etmeyin. Yani sizin illaki orada ısrarla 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 baskı yapmanıza gerek yok. O yüzden bir ilişkinin başlangıç aşamasında bir hayır var. Burada da kesinlikle karşınızdaki kişinin de bir duyguları var. Ama bunu unutmadan kendi duygularınızı da ön planda tutarak eğer o ilişkiyi istemiyorsanız o ilişkiyi istemediğinizi karşı tarafa net bir şekilde bildirmeniz gerekiyor. Bazı durumlarda çünkü şöyle olabiliyor. Ben istemiyorum diyor kişi ama hani 24 saat konuşuyorlar, 24 saat beraberler, gidiyorlar, geziyorlar vesaire. Kişi belki arkadaşlığa döndürdüğünü zannediyor bunu ama diğer kişinin duyguları orada devam ediyor olabilir. Bundan dolayı hani bir insanı kırmamak, bir insanı incitmemek de önemli. Eğer ki duygularınız netse ve hayır diyorsanız da burada herhangi bir zorluk yaşamadan direkt net ve yine işte satış pazarlama dediğim gibi gardını alarak ciddi bir şekilde hayır dediğinizde zaten burada bir sonuç alınacaktır. Karşınızdaki kişinin psikolojik bir şeyi yoksa eğer, öyle bir durumda varsa bir profesyonele başvurmanızı öneririm. Diğer konuda bir ilişkiye başladınız ama bazı konulara hayır demek. Özellikle ilişkinin başında ve iki kişinin de bu ilişki başlangıç tüneli diye adlandırdığım benim bir tünelden geçtiği süre boyunca bu hayır deme konusu gerçekten çok zordur. Yani her şeyi işte birlikte yapmaya çalışırsınız ya da her öneriye destek olmaya çalışırsınız. Her öneriyi yerine getirmeye çalışırsınız. İlişkinin başlangıcında bu gerçekten zordur ve birbirini tanıma aşamasında da aslında bu hayır demediğiniz her an sizin için aslında o kişiyi tanımak için bir fırsat baktığınızda. Ama zamanla ilerledikçe artık ilişki de rayına oturdukça ve ilişkide rahat hissetmek çok önemli. Ben bunu her zaman için söylüyorum. Koçluk yaptığım kişilerde de ya da normal işte sosyal medyadaki videolarımda da söylüyorum. Rahat hissedemediğiniz bir ilişkide, yani ben buna hayır dersem beni bırakır diye düşündüğünüz bir ilişkide zaten inanın o kaçınılmaz son bir şekilde gerçekleşir.
Ya da siz kendinizden ödün vermeye devam edersiniz. Bu sebepten dolayı ilişkide de hayır demek ilk başlarda evet, ilk başlarda biraz daha tanımak için, biraz daha o kişi ne istiyor, neler var. Belki sizin de seveceğiniz şeyleri istiyor. Mesela ben hayatımda pırasa sevmeyen bir insanım. Pırasa yemem. Ve hani bir pırasa yemeği de önüme geldi. Yemem yani. Hayır derim net bir şekilde. Ama bir gün bir börek yapıp getirmişti o zamanki partnerim. Ve böreği bayıla bayıla yedim. Sonra yedikten sonra dedi ki onun içinde pırasa vardı. Yani benim pırasayla bir şahsi problemim yok. Yani ben pırasanın tadını sevmiyorum. Demek ki ben burada tadını almadım bunu ve yedim. Ama başlangıçta bana mesela onu söylemiş olsaydı belki de hayır diyecektim. O yüzden hani bu tarz basit şeylerde olduğu gibi hayır derken de hani bir düşünün, gerçekten siz bütün kalbinizle, beyninizle, mantık düşüncenizle bu hayır diyor musunuz? Bu hayır neye göre diyorsunuz? Geçmişten gelen inançlarınıza göre mi diyorsunuz? Önyargılara göre mi diyorsunuz? Bunu da kendi içinizde süzün. Yani bir hayırı kendi içinizde evete de çevirmek mümkün aslında baktığınızda. Ama içte işte bir süzgüden bunu geçmek gerekiyor. Ve gerçekten bu konuda emin miyim? Net miyim? Değiştirebileceğim şeyler var mı? Ya da bu kişi için ben bu hayırı evete çevirmeli miyim? Çünkü ortada bir sevgi, bir aşk, bir emek söz konusu. O ilişkiye bir emek vermişsiniz, bir sevgi vermişsiniz. Belki de o an ona hayır dememeniz o ilişkinin gidişatı açısından daha da iyi olabilir baktığınızda. Sizin benliğinize direkt ters bir şeyle başlıyorsa eğer, o zaman tabii ki direkt hayır olarak diyebilirsiniz. Ve burada güzel olan şey şu, burada rahat olduğunuz için iş arkadaşlarında olduğu gibi bunu evirip çevirmeye de gerek yok. Yani direkt hayır ben bunu istemiyorum ve bu cevabım bu şekilde sürekli kalacak diye de söyleyebilirsiniz. Çünkü karşınızdaki kişi bir yabancı değil. Karşınızdaki kişi sizin sevgiliniz.